Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Vardır. Ee, hani o klişe, klasik söz. Muslera'nın ayağının dibine vur, gol olur diye vurdu bak Mustafa Pektemek sonunda ayağının dibine. Olmadı, o da olmadı yani.
Özellikle ikinci yarıda Alanyaspor e, gole çok yaklaştı ama e, Fernando Muslera ile beraber, yani büyük payı var herhalde üç puan alınmasında, buna katılıyorsundur diye düşünüyorum.
Kesin.
Galatasaray kazandı ama mesela şuna ne diyeceksin? üç maç oldu. iki maçı Alanya kazanmıştı. İlk kez Galatasaray kazandı.
Evet.
Fatih Hoca'nın bu maçtaki oyun planını nasıl buldun? Çünkü aslında iki takım da birbirini bu sezon özellikle yeteri kadar iyi tanıdı.
Farklı bir şey yaptı bence hoca. Yapayım, yapmalı diye burada hatırlıyorsan konuşuyorduk. İki maçta da Alanya üstünlüğü var diye. Özellikle golü bulduktan sonra zaten maç sonunda da Fatih Hoca bunu söyledi. Oyun planı dahilinde bu topu bırakma noktasına geldik ama e, geçiş oyunu dahilinde bir oyuna döndü. Her maç berabere de bitebilirdi yani Muslera olmasaydı orası da öyle ama günün sonunda
üç dört tane çok kritik kurtarış yaptı.
çok net pozisyonu kurtardı. Günün sonunda Muslera o puanı e, Galatasaray'a getirdi o puanları. E, benzerini Altay Hatay'da yapmıştı. Bu arada Hataylı izleyicilerimiz yazıyor, hiç konuşmuyorsunuz değil mi? Biz konuşuyoruz Hatay'ı, hep konuşuyoruz. Yani onu da söyleyeyim başarısını.
Evet. Sevgiler Hatay'a da buradan.
Hatay'a da hastasıyız Hatay mutfağının da bu arada. Onun da notuna düşmek.
Kesinlikle öyle. Neyse bu yemek saatini açma bu konuları.
Bak. Tamam.
Bak sonra
Yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Buna Karadeniz arkadaşlarım kızıyor ama bence bir numaralı döner Hatay döneri. Çünkü sosu çok başka bir şey yapıyor. Kapattım tamam.
<laughs> lütfen.
Acıktık çünkü.
Rica ediyorum. Akşam yemeği saatinde yapmayalım bunu kendimize.
<laughs> Peki. Ee, dönelim.
Maça dönelim.
Ya ama yine de mesela Çağdaş Hoca'yı çok takdir ediyorum ya. Yani kalesinde en az gol gören, en az pozisyon veren, e, sürekli oyuna hakim olan e, bir sistem kurdu.
Ama yine de gollü bir maç aslında. Maça girmeden önce, yani maçı öncesinde konuşurken.
Evet. Sıkışık da olabilir mi acaba diye gerilmiştik de.
Evet ama yani bir diğer yandan da şimdi oynanan, ikisi arasında oynanan, iki takım arasında oynanan diğer maçlara bakıyorsun. İkisi de yani üç gol ve üç gol üstü.
Evet. E, burada işte Fatih Hoca biraz net sonucu alacağı bence sistem üzerinden e, kurguladı ve burada da pragmatist olmak gerekiyor Ceyla. Şampiyonluk yarışında puanlar dip dibe. Yani hani herkes şeyi söyler ya hücum olsun, hücum olsun bizim için harika olur da bir yandan ya bir yandan da burada yapılacak puan kayıpları. Bak Fenerbahçe puan kaybetti. Bir anda Galatasaray orada rahatladı Beşiktaş'ın da bay geçtiği haftada. Trabzonspor'da kazanmışken.
Gelecek beş maç e, fikstürünü rica edebilir miyiz Galatasaray'ın rejiden konuşurken bunları? yirmi altıncı haftayı geride bırakıyoruz. Tek maç kaldı. yirmi yedinci haftada Erzurumspor'u e, içeride ağırlayacak, evinde ağırlayacak.
En rahat fikstür diye konuşmuştuk seninle.
Galatasaray sonrasında deplasmanda Ankaragücü, İçeride Sivasspor, dışarıda Kayserispor ve son olarak Çaykur Rizespor mücadelesi e, oynayacak Galatasaray.
Ben ne demiştim buna? Puan hesabı bile yapmıştım. Bir beraberlikle çıkarsa şaşırmam demiştim.
Galatasaray mıydı o? <laughs> Ben de kimi ber- kim kim beraber kimle beraber kalacak?
E, sanki öyle, evet. Sivasspor maçı berabere bitip e, diğer maçları kazanırsa şaşırmam demiştim.
Spor Merkezi programındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da Bilan Luyindama. Transferde kaynak oluşturmak isteyen sarı kırmızılı takım yıldız futbolcu Luyindama ile yollarını ayırabilir. Galatasaray'ın stoper ikilisi Luyindama ve Marcao'nun sözleşmeleri iki bin yirmi iki yılında sona eriyor. Cimbom performansından memnun kaldığı Marcao ile sözleşme uzatmak istiyor. Aslan'ın diğer stoperi Luyindama ise satmaya sıcak bakıyor. Ekonomik olarak satış yaparak rahatlatmak isteyen Galatasaray bu iki futbolcudan birini yirmi milyon euro ve üzeri bir teklif gelmesi halinde gitmesine izin verecek. Aslan Luyindama için sekiz milyon euro, Marcao için de dört milyon euro bonservis ödemişti. Galatasaray'ın son Alanyaspor maçında hem Marcao hem de Luyindama mükemmel performans ortaya koymuştu. Galatasaray özellikle Marcao'nun ayrılması halinde sol ayaklı bir stoper almak istiyor. Bu doğrultuda sarı kırmızıların ilk adayı da belli oldu. Bundesliga ekiplerinden Freiburg'da forma giyen Kevin Schlotterbeck Cimbom'un transfer listesine girdi. Bu sezon Alman ekibinde on altı maçta forma giyen Alman yıldız gol veya asist katkısı yapamadı. yirmi üç yaşındaki sol ayaklı stoperin Haziran iki bin yirmi ikide sözleşmesi sona erecek. Genç defans oyuncusunun güncel piyasa değeri ise yedi buçuk milyon euro. Ben şahsen Galatasaray'ın bu kadar yüksek meblağlara bir transfer yapacağını düşünmüyorum. Galatasaray yine sıkı transferi yapıp düşük miktarda futbolcular alıp yüksek bedele satmayı düşünecektir. Gedson Fernandes'ten de Galatasaray'a iyi haber geldi. Alanyaspor karşısında sakatlanan ve seksen birde oyundan alınan Gedson Fernandes korkutmuştu. Portekizli Yıldız'ın önemli bir sorunu olmadığı da öğrenildi. Fiziksel açıdan istenen seviyede olmaması sebebiyle gerilme hisseden yirmi iki yaşındaki orta saha bugün yapılacak idmanda da kendisini deneyecek. Bir sorun hissederse M R'a girecek ancak yıldız oyuncuda ciddi bir problem olmayacağı da öngörülüyor. Galatasaray'ın uçaktan paylaştığı sevinç fotoğrafında dikkat çeken ayrıntı. Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında Galatasaray, Süper Lig'in güçlü ekiplerinden Aytemiz Alanyaspor'a konuk olmuştu. Antalya Belek'te üç gün kamp yapan sarı kırmızı ekip mücadelede zorlansa da Emre Kılınç'ın attığı golle sahadan bir sıfır galip gelmeyi başardı. Maçın ardından Galatasaray'ın sosyal medya hesabından da bir fotoğraf paylaştı. Fotoğrafta futbolcular yer aldı. Mücadeleyi kazanmanın mutluluğunu yaşayan Galatasaray'ın paylaştığı bu pozda yıldız futbolcu Younes Belhanda yoktu. Bazı gazeteciler Galatasaray'ın sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Younes Belhanda'nın sözleşme uzatılmak istememesi ve takımdan ayrılması.
Galatasaray savunmada da rakipsiz, ligin en az gol yiyen takımı. Sezon başından bu yana savunma performansıyla dikkat çeken Galatasaray yirmi altıncı haftayı da ligin en az gol yiyen takımı olarak kapattı. yirmi beş karşılaşmada elli kez fileleri havalandırarak ligin en çok gol atan takımlarından biri olan Sarı Kırmızılar savunma performansıyla ise rakipsiz konumda. Ligde çıktığı yirmi beş müsabakada topu on dokuz kez ağlarında gören Galatasaray bu alanda ikinci durumdaki Alanyaspor ve Trabzonspor'a göre beş gol daha az yedi. Fatih Terim isyan etti, Cengiz T F F'den randevu istedi. Alanyaspor maçındaki kararlara ve hakem atamalarına sinirlenen Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim ceza alıp takımı yalnız bırakmamak için kendini frenledi. Başlıktaki ifadeyle yönetime siz konuşun mesajını verdi. Bir tuzağı daha bertaraf ettik. Hakem ile ilgili yorumu kısa kesiyorum. Çünkü ceza vermek için bahane arıyorlar. Bu sözler Alanyaspor maçı sonrası Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'e ait. Terim'in bu manidar sözleri nedeni ise takımı yalnız bırakmama isteği. Tecrübeli çalıştırıcının Alanyaspor maçındaki hakem atamalarına ve sahadaki kararlara çok sinirlenmesine rağmen eleştiri düzeyini düşük tutmaya seçtiği öğrenildi. Fatih Terim'in asıl beklentisi ise yönetimin daha aktif olarak kendi üzerinde ceza riskini alması. Terim Alanyaspor maçı sonrası yapılan değerlendirme sohbetinde ben konuşunca ceza alıyorum ama böyle zorlu dönemde evlatlarımı yalnız bırakamam derken yöneticilerden daha aktif olmalarını istedi. Kurt Hoca, algıları bozmak sizin işiniz. Cevap verilmesi gerektiğinde sessiz kalmayın, takım üzerindeki baskıyı almalısınız dediği ifade edildi. Başkan Mustafa Cengiz'in bu hafta T F F'ye çıkarma yapmak istediği de belirtiliyor. Galatasaray'ın patronu Cengiz, Nihat Özdemir'den randevu isteği, son dönemde yaşanan hakem atamaları ve kararları ile ilgili şikayetlerini anlatacağı da öğrenildi.